Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Eylül 2023 Cumartesi, sabah 8.37 şu anda dakika itibariyle baktığımızda saate. Tabi bugün ekinoks arkadaşlar, yani gün gece eşitliği. Equ Latince'de eş, eş demek, nox da gece demek arkadaşlar. Ekinoks buradan geliyor bu kelimenin kökeni. Bugün gece ve gündüz 12'şer saat şeklinde yaşandı. Bundan sonra artık geceler uzamaya başlayacak, gündüzlerse kısalmaya başlayacak. Kuzey yarımkürede, güney yarımkürede ise tam tersi 23 Eylül ve 21 Mart bu şekilde ekinokslar var. Bu güzel bir gün aslında baktığımızda. Yani yavaş yavaş kış moduna doğru giriyoruz. Havaya bakalım, hava nasıl bugün itibariyle. Şöyle genel görünüme baktığımızda son runlarda ECMWF'in ülkemizde bugün yüksek basınç etkili. Dolayısıyla daha sakin, çok kuvvetli bir hava hadisesinin yaşanmayacağı bir gün olacak. Kuzeydoğu kesimlerde biraz daha bulutlanma fazla, yer yer hafif sağanak yağış geçişleri görebiliriz. Özellikle Kars, Ardahan çevrelerinde, Rize, Trabzon, Artvin çevrelerinde diğer bölgelere göre, diğer illere göre daha bulutlu bir atmosfer olacak. Yani Orta ve Doğu Karadeniz'de bulut, parçalı bulutlu, yer yer çok bulutlu bir atmosfer var ama ülkemizin diğer kesimlerinde az bulutlu ve açık bir atmosfer olacak. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerimizde kalabalık şehirleri burada biraz daha dikkatte alarak sizlerle paylaşıyorum. İstanbul'da bugün en yüksek sıcaklık değeri gördüğüm kadarıyla 32 dereceye kadar yükselmesi tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün tahminleri Kalman filtresiyle yaptığımız tahminler. Dolayısıyla ortalamanın üzerinde sıcaklıklar bunlar. Yine Ankara'da da İç Anadolu bölgesi genelinde de Eylül ayı ortalamasının üzerinde sıcaklıklar var. Mesela Samsun'da orada biraz daha bulutlu olmasına rağmen 24 derecedir Eylül ayı ortalaması ama bugün 25 derece beklentimiz var maksimum sıcaklıkta. Bunu belirtelim. Yani bugün parçalı ve az bulutlu bir atmosfer var genel olarak. Öğle saatlerinden sonra akşam saatlerine doğru 12-18 arasında kuzeydoğu kesimlerde biraz daha bulutlu, yer yer mevzi sağanak yağışlar, yani 2-3 kilometre ötede birden yağışın kesildiği türden yağışlar görebiliriz. Peki ne oldu? Sıcaklıklar ne durumda? Gece sıcaklıkları, dün gece yaşanan en düşük sıcaklık gördüğüm kadarıyla Bolu'da, Batı Karadeniz Orman Bölgesi'nde. Bolu'da 0,2 derece Celsius ölçülmüş. Yine Ardahan Göle'de 1.7, Ölçülen en düşük sıcaklıklar. İlk üçü söyleyelim. Erzurum'da 2.10'da 4, Tekman'da ölçülmüş en düşük sıcaklıklar arkadaşlar. Dünün en yüksek sıcaklıkları nedir? Onu da hemen Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün web sayfasında kontrol edilmiş verilerden gerçekleşen en yüksek sıcaklıklara bakalım. En yüksek sıcaklıklara daha çok öğle saatlerinden sonra 12-18, 17-18 bazen öğle saatlerinde ulaşılır. Dolayısıyla bir gün öncenin sıcaklığını verebiliriz. Bugünün en yüksek sıcaklığı henüz belli değil. Çünkü öğleden sonra olacak, akşam saatlerine doğru güneşin batmasına yakın en yüksek sıcaklıklar ölçülür. Güneşin doğmasına yakınsa en düşük sıcaklıklar ölçülür. Yani bugün için en düşük sıcaklık bilgisini verebiliriz ama en yüksek sıcaklık bilgisini düne dair olan sıcaklık bilgisi şeklinde verebiliriz. Ama bazen bir sıcak hava dalgası geliyor. Gece de en yüksek sıcaklık değerlerini alabiliyor. Bu da ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımızda dediğimiz gibi sıcaklıklar böyle. Peki son durumlar nasıl? Yaşanmışlıkları anlattık. Yağış durumuna da bir bakalım. Herhangi bir yerde önemli bir yağış olmuş mu arkadaşlar? Son 24 saatte. Onu da bakalım. Onu da tahmin yapmıştık. Yine İzmir'de 12.10'da 6, Çamköy'de, Bergama'da ölçülmüş. Çok kuvvetli bir yağış değil. Yine Denizli'de, Çardak'ta 2.10'da 6, Kars çevrelerinde, kuzeydoğu kesimlerde böyle 1-2 kilogramlık yağışlar düşmüş. Bunu zaten söylemiştik. Bugün de hemen hemen aynı durum geçerli. Kuzeydoğu kesimlerde ülkemizin Trabzon, Rize, Artvin çevrelerinde daha bulutlu, Kars, Ardahan çevrelerinde yer yer mevzi sağanak yağışlar. Yine Trabzon, Rize'nin iç kesimlerinde, Artvin'in iç kesimlerinde böyle yerel yağışlar görülebilir ama kuvvetli bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Peki Türkiye'nin durumuna bakalım. Nasıl bir harita var? Trof ne durumda? Yüksek basınçlar ne durumda? Konturlar ne durumda? Hemen hızlıca onu da sizlerle paylaşalım. Biraz uzamaya başladı video gerçi ama çok şöyle 6-7 dakikayı geçsin istemiyorum genellikle ama şöyle birkaç günlük duruma baktığımızda çok önemli bir hadise yok. Genellikle yüksek merkez var yine. 500 hektopaskal'a bakalım arkadaşlar. 850 milibar. 500 milibarda nasıl bir durum var onu sizlerle paylaşayım. Şöyle modeli seçelim arkadaşlar. 0 0.
Kartlara da baktığımızda Overview'den bakalım. Buradaki renklerden o konturları takip edebiliyoruz. Bu çizgiler yer basıncını, yer seviyesindeki 1018 milibar yüksek basınç. Yine şöyle dikkatle baktığınızda arkadaşlar 500 hektopaskalında yine konturlarında daha çok yüksek merkezin olduğunu görüyoruz. Bir trof etkisinde değiliz. Ama ilerleyen günlerde batıda şu anda özellikle İtalya'nın güneyinde etkili olan bir trof var. Onun getireceği sanki yağışları alacağız. Onu belirtelim. Kuvvetli olmasa da batı bölgelerimizde özellikle 26, 27, 28 Eylül'de mevzi sağanak yağışlar görünüyor. Bunu söyleyebiliriz ama o günlere dair çok vaktimiz var. Genellikle 3-4 günü geçmemeye çalışıyorum tahminde. Çünkü tutarlılık oldukça düşer. Baktığımızda cumartesi, bugün, pazar, pazartesi ülkemizin büyük bir kesiminde önemli bir yağış yok. Kuzeydoğu kesimlerde mevzi sağanaklar var. Diğer alanlarda ise açık az bulutlu bir atmosfer olacak. Sıcaklıklar ortalamanın üzerinde salı gününe kadar bu şekilde diyebiliriz. Meteograma da baktığımızda yine İstanbul içinde hemen hemen aynı durum söz konusu arkadaşlar. Ankara içinde yağış yok. 3 gün en azından az bulutlu ve açık bir atmosfer olacak. İzmir için de bunu söyleyebiliriz. Merak ettiğiniz, paylaşmak istediğiniz yorum yapabilirsiniz. Bilgiler varsa sizler de yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olursanız, yorum yaparsanız oldukça mutlu oluyoruz. Dünyada nasıl bir durum var? Herhangi bir hurricane ya da tropikal siklon depresyon şeklinde yeni bir sistem vardı. Bu azalmış tabii, etkisi azalmış. Ophelia diye bir tropikal siklon oluşmuş. O da Kuzey Atlantik'te Nigel var, Kenneth var ve Ophelia var. Kenneth'e baktığımızda o da tropikal depresyona artık dönüşmüş. Bir ara tropikal siklon seviyesindeydi. Yine Nigel'da o da gittikçe azalmaya devam ediyor. 60 knot'tan 24 saat sonra 50 knot'a, 30 knot'tan 20 knot'a düşüyor Kenneth. 60 knot'tan 40 knot'a düşüyor Ophelia. Dolayısıyla dünyadaki sistemlere de baktığımızda böyle ses getirecek bir hurricane, tayfun, tropikal siklon yok diyebiliriz. Dediğim gibi kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Bakmışken şöyle bulutluluk durumuna bakalım. Altostratusler gördüğüm kadarıyla var ülkemizin kuzeydoğu kesimlerinde. Diğer yerlerde açık bir atmosfer var. Radar durumuna baktığımızda yine biraz önce de bahsettiğimiz gibi özellikle Kuzeydoğu kesimlerde böyle ufak tefek ekolar var. Bunlar çisenti şeklinde yer yer yağış bırakıyor o kesimlerde, iç kesimlerde özellikle Trabzon, Rize, Artvin'in, ama dediğim gibi genellikle baktığımızda herhangi bir yağış yok. Ülkemiz topraklarında arkadaşlar, atmosferinde kuvvetli bir hadise söz konusu değil. Peki deniz durumu nedir? Onu da sizlerle paylaşalım. Denizlerimizde gördüğüm kadarıyla bugün kuvvetli bir rüzgar yok. Daha çok kuzeyli yönlerden Karadeniz'de, kuzey, kuzeydoğu, güneyli yönlerden özellikle Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de 2 ila 4 kuvvetinde rüzgarlar var. Onu da sizlerle paylaşalım. Gelecek günlerde de çok kuvvetli. Sanki Batı Karadeniz'de zaman zaman 4 ila 6, 10, 20, 25 knot civarında kuzeybatı, kuzeydoğulu rüzgarlar yine İstanbul, Kuzey Ege'de özellikle yer yer 7 kuvvetinde demişler Kuzey Ege'de, Çanakkale çevrelerinde. Buralarda pazartesi günü 25 Eylül'de rüzgara denizcilerimizin dikkat etmesinde fayda var. Bunu belirtebiliriz. Genel anlamıyla yine sıcaklık biraz daha birkaç gün için önemli görünüyor. Daha yüksek seyredecek gibi. Yağışla ilgili de çok önemli bir kayda değer yağış yok diyebiliriz. Görüşmek üzere.